Rabbimiz diyor ki de ki yapacağınızı yapın, amellerinizi Allah da görecek, Resulullah da görecek, müminler de görecek. Sonra görülen ve görünmeyeni bilen Allah'a döndürüleceksiniz. O size yapmakta olduklarınızı haber verecek. Değil mi? Bu ayet ne geçmiş zamandan bahsediyor, ne gelecek zamandan bahsediyor. An meselesi. Yapmakta olduklarınızı diyor size haber verecek. Yani. Şüphesiz ki biz ölüleri mutlaka diriltiriz diyor. Değil mi? Yasin suresinin birinci sayfasındaki son ayet inna nahnu nuhyil mevte ve nektubu ma kaddemu ve asarahum ve kulle şeyin ahseynahu fi imamin mübin. Şüphesiz ki biz ölüleri mutlaka diriltiriz. Onların yaptıklarını ve geride bıraktıkları eserleri yazarız. Biz her şeyi apaçık bir kitapta bir bir kaydetmişizdir diyor Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede yani. Ve mel hayatü dünya illa metal gurur. Dünya hayatı basit bir aldanıştan başka bir şey değildir. Yani kim ahiret kazancı istiyorsa biz onların kazancını arttırırız. Kim dünya kazancı istiyorsa da dünyalık veririz ama ahirette onların nasibi olmaz. Yani. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. İnsan hem dünyada iyilik isteyecek hem ahirette iyilik isteyecek Allah Azze ve Celle'den yani.